Evet canlarım, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum. İnşallah iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Yuvarlanıp gidiyoruz. Bu dünya kalacak olan rüyada. Yuvarlanırken tüm duamız uyanık olmak ve rüyanın içinde inşallah iradeyi ele alabilmek. Bunun içinde derinleşip hakikatimize inşallah temas edebilmek tek yol. Hep birlikte inşallah bugün İsra Suresi 58. ayet-i kerimeyi tamamıyla spontane, tamamıyla an içinden geldiği gibi okumaya gayret edelim istiyorum. Elbette hatamız kusurumuz olacaktır, hadsizlik edeceğizdir. Onun için de önce sistemden sonra sizlerden af diliyoruz. İsra Suresi 58. ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor mealen. Hiçbir kent halkı yoktur ki kıyamet gününden önce biz onu helak etmeyelim. Yahut şiddetli bir azap ile azaplandırmayalım. Bu kitapta yazılıdır. Evet canlar. Yine kelime kelime cümle cümle değerlendirerek inşallah gönlümüze geldiği gibi okumaya çalışalım. Hiçbir kent halkı yoktur ki buyruluyor ayet-i kerimenin başında. Hiçbir kent ve halk ibareleriyle kesrete yani çokluğa zaten vurgu yapılmış. Halk kelimesi özellikle zaten kesrete mana olarak bizi götürüyor. Her birimiz birin içinde birler olarak kendi beden evlerimizde aslında kendi kentimizin halkıyla beraber yaşıyoruz. Hiçbir ibaresi aslında her bir manasını da bize getiriyor. Ve her birim kendi beden kentinde kendine özgü ayanıyla, yani sabit olan esma potansiyeliyle aynı olan gözlerinden ruh adına alemi seyreyliyor. Ama kendi kent halkıyla beraber. Ve ayetin devamında zaten kıyamet gününden önce biz onu helak etmeyelim buyurulmuş. Yani Kendi beden evindeki, kendi equalizer'ına tabi bir kişi algısıyla, vehmi benliğiyle, ben kaydıyla yaşamakta olan birim, kıyamet gününden önce, o tek günden önce, yani ana, hakikatine temas etmeden önce elbette helak edilmeli ki o ana temas edebilsin, o günde durabilsin. Çünkü arşın altında hareketlilik var. Çünkü orada zaman, mekan var. Çünkü orada halk olunma durumu var. Ama o güne, o ana temas için helak şart. Yani birimin vehmen, bedenen bir kimlikle tutunma durumunun aradan çıkması şart. Yani burada helak olma durumu aslında bize negatif anlamda bir değerlendirme getirse de kalben aslında tam tersi, buradaki helak insana şifa oluyor. Ve böylelikle de birimin inşallah kıyameti ne yapmış oluyor? Kopmuş oluyor ya da kopmaya çok yaklaşmış oluyor. Zaten ayetin devamında yahut şiddetli bir azap ile azaplandırmayalım buyurulmuş ve bu kitapta yazılıdır. Her birim, evet, her bir kent kendi halkıyla, kendi equalizer'ıyla, hayatın içinde birin içinde birler olarak varzanlığıyla yaşayan her birim kendi kıyametine inşallah çekilirken, yani tekamül zorunlu olarak ileriye doğrudur her zaman, ne yapar? Belli cehennemlerden geçer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile kendi hakikatine vuslatı gerçekleştirirken kendi ifadesiyle önce cehennemlerden sonra da cennetlerden inşallah geçmiştir. Ama cehennem her kent sahibinin kendi equalizer'ıyla yaşayan birimin güzergahı üzerinde. Ki bu cehennem, bu azap ne yapar? O birime rahmet olur. Çünkü cehennem gerçekten rahmettir ve cehennem eneyi, malikiyet hissini, yani vehmi benliğiyle kayıtlı olan birimin zanlarını yakar. Evet. Bir başka ayette zaten çok açık olarak Allahü Teala ne ifade ediyordu? Başınıza hayır ya da şerden herhangi bir şey gelmiş olmasın ki daha önce biz onu bir kitapta yazmış olmayalım. Buna başınıza gelen iyi bir şeye çok sevinmeyin, elinizden çıkana da üzülmeyin diye söylüyoruz. Dikkat ederseniz orada da biz hitabı var. Bu ayet-i kerimede de zaten biz onu helak etmeyelim hitabı var. Biz sürekli olarak ne diyoruz? Senlikten benlikten çıkalım, birlikte buluşalım. Yani tüm alemi biz diyerek kucaklayalım diyoruz. Ve birçok ayet-i kerimede de Hızır'ın kıssasında olduğu gibi Musa ile olan kıssasında hep biz hitabı kullanılmış.
Demek ki biz diyen, bir diyen senlik benlik güdemez. O yüzden ayet-i kerimede biz deniyorsa, ayrıca bir kentten, bir halktan bahsediliyorsa mutlaka o ayrılığın aradan çıkması lazım ki meşhur söz neydi? Sen çık aradan kalsın yaradandı. Yani azap, yani cehennem bu anlamda bakıldığında her birimize gerçekten rahmet oluyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dahi önce cehennemlerden geçtiğini ifade ediyor yolculuğunda. Evet, arşın altında her birim kendi kitabını okur. Çünkü kendi sabit aynına göre, kendi halkına göre bir seyri vardır. Ve o seyre göre kendi kitabını, yani ana kitaptaki kendi ayanı sabitesini bir yerde okur, onun şahitliğini yapar. O yüzden o ana kitabın içindeki tüm kitaplar kayıt olarak o ana kitaptadır zaten. An içre arşın altındaki alemlerde olan biten, olacak bitecek ne varsa hepsi yazılmış ve kalem çoktan kurumuştur. Evet, olacak bitecek ve olan biten ne varsa yazılmış ve kalem çoktan kurumuştur. Ve çok açık bir şekilde ayet-i kerimede de o ana kitapta her şeyin yazılı olduğu ifade edilmiş. Ama yinelemek istiyorum tekrar. Birçok videoda bahsettik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta öyle bir noktaya geliyor ki kaza ve kader kaleminin cızırtılarını işitiyor yazarken. Yazarken. Çünkü artık o zamandan, mekandan, geçmişten, gelecekten, sınırlılıktan, kayıtlardan, bunların hepsiyle tanımlı olmaktan, bir birimle tanımlı olmaktan, beşeri anlamda kayıtlı olmaktan tamamıyla azade olmuştur. Ve an içre hakikatine ne yapmıştır? Temas etmiştir. Tabii ki o anın içinde kaza ve kader yazılmaktadır an içre. O yüzden diyoruz sürekli olarak miracını kendi hakikatine vuslatı gerçekleştiren birim her türlü kayıtlardan, her türlü sınırlılıklardan, bir bedenim, zanni kişiliğim kayıtlarından hepsinden azade olmuş. İki yanına da selam vermiştir ki tehiyyat duası zaten Miraç sonrası Efendimiz'e hediye edilmiş ve biz her salatımızın ardından oturuşta o tehiyyatı okuruz ve sonrasında da iki yana selam veririz. Ve bizler için de af taklidi olarak da olsa ne olur? Gerçekleşmiş olur. Ve böylelikle bizler de takliden Muhammed oluruz. İnşallah canlar taklitten hakikate geçmek nasip olsun. Ayet-i kerimeye bir başka pencereden de bakabiliriz. Şöyle ki, 7 Deryayı Aşmak videomuzda ayrıntılarıyla anlatmaya gayret ettik. Arzu eden canlar inşallah o videodan daha ayrıntılı bir şekilde okuyabilirler inşallah bu konudaki izahları.
Her bir birim Ademken Adem olup da düşer aşağıların aşağısına. Ve en aşağıdan yani emmare bilinçten levvame mülme mutmainneye yukarıya doğru inşallah yedi deryayı aşma gayretine girer. Nasibinde varsa. Ve birim her bir bilinç şehrinde o bilincin bir yerde halkıyla alemini seyreder. Ve ilk üç bilinçte yersel alanda, kişi kaydında aslında cehennemde yaşar. Yani zanni bir irade, zanni bir akıl, ben bu bedenim, ben bu kişiyim algısıyla alemde seyrettiği için etki tepki yasasına tabi olarak ne yapar? Sürekli yanışlar yaşar doğal olarak. Nasibinde varsa bir üst bilince geçtiği anda emmaredeki o equalizer, yani onu o birimselliğe hapseden equalizer belli ölçüde belki hareketlenir. Çok küçük de olsa iç dünyası, o halkı bir yerde ona cehennemi yaşatan ve azaplar içinde bırakan o halkı, yani esmaları belli ölçüde dengelenir. Yani bu ayet-i kerimede helakla ve azapla bir yerde tanımlanmış. Ve üst bilinçlere birim biiznillah sıçradıkça her bir bilinç şehrinde aslında helak olur bir yerde. Yani o bilinç şehrinde kayıtlı olduğu, tutunduğu her türlü hali, durumu ne olur? Ya da benlik hissi diyelim. O bilincin nefs hissedişi de diyebiliriz. Helak olur. Peki bu nasıl olur? Azapla olur. Çünkü sürekli nasıl ifade ettik? Yol ehli bile bile cehenneme girer dedik. Ve zati zikirlerle beraber yol alır. Ve yol aldıkça da otomatik olarak o zikirlerin okunmasıyla birlikte beyinde aktive olmayan belki de bölümler aktive olur. Ve böylelikle de birimsel algı yavaş yavaş çökmeye başlar. Birimsel algı helak olur. Ve asgari mutmainneye gelen kurtulur denmesinin sebebi kalp makamında o saf sevgi alanında ne olur? Birimde artık ayette ifade buyurulduğu üzere biz algısı oluşmaya başlar. Ve alemde ayrılık gayrılık görmemeye başlar. Ve böylelikle de birlik nazarıyla, tevhid nazarıyla alemini seyretmeye başlar ve yanışları çok büyük ölçüde azalır.
Tabi bunun üzerinde raziye marziye bilinç boyutları ve en nihayetinde safiye nefs boyutu vardır. Buralarda aşılacaktır elbette. Ama asgari, asgari mutmainneye gelen inşallah kurtulur canlar. Dediğim gibi derinlemesine okuma yapmak isteyen canlar 7 Deryayı Aşmak videomuzu da inşallah izleyebilirler diyerek yapmış olduğumuz okumamızı inşallah burada bitirmek istiyorum. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en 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 derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan öyle çok seviyorum ki. Selametle kalın inşallah.